Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Han Kanal ve Kübra, Gitarist TV, Pratik Oyun ve Pamir'le beraber Epic Minigames oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk bro.
Bulduk.
Nasılsınız?
Aha, nereye?
İyisiniz?
İyiyiz abi.
İyiyiz kardeşim, sen nasılsın?
Süperim abi.
Saklan saklan Samet.
Ben de iyiyim. Bu ne? Bu ne? Ne oluyor burada?
Abi deliklerin içine gireceğiz abi belli dakikalar. Hemen açılacak bazıları.
Evet, hemen mavilere.
Aa, girdim.
Ah!
Kaan abi giremedi.
Ben giremedim.
<laughs> Ölecek mi Kaan abi? Öl, öl.
Evet, giremeyen ölüyor.
Aa, ölmedi.
Bu öğrenme kısmı ya galiba.
Yok abi direkt. Direkt abi.
Çıkıyor muyuz? Ha, çıktık.
Şimdi bir daha şimdi
Ne?
Ay.
Aha.
Hop hadi bakayım.
Hadi bakayım Samet.
Hop bakayım. <laughs> Hadi.
<laughs>
A!
Beni de al şerefsiz, yanında yer var görüyorum.
<laughs>
Alsana. Aa! Aa!
Aldılar onu.
Gitti.
Hop ben vurabildim vallahi.
Hop ben içerideyim.
Hadi bakayım.
Kaldık ortada Kübra.
Pratik kaldık böyle.
Lan alın lan bizi de içeri.
Ay.
Gitarist oradan bakıyorsun, alsana.
Alacağız alacağız şimdi. Aldık ha.
<laughs>
<laughs>
Aha, aldınız.
Ama ya.
Oğlum çok... Aa! Ya çok uzak. Buradakine gideyim ben de. <laughs> Hadi bakayım. <laughs> Atladı aşağı atladı.
<chuckles> Ezilmektense.
Ben anlamadım daha.
Hadi bakayım.
Yalnız çok acımasız bir oyunmuş ya.
Ah.
Koltuk kapmaca gibi bu.
Gitarist ne oldu? <laughs> Gitarist atlıyor. <laughs> Dayanamıyor.
Kanka belki şurada ölmem.
Hadi bakayım ölmüyor mu görürüz.
Ay be ucundan sıyırdım.
La?
Burası biraz doldu ya.
<laughs> Arkadaşlar kazandım. İlk defa bir oyunu kazanıyorum. Oley.
Samet ve dublörü kazanıyor.
Öyle. Hele hele.
Tebrik ederiz Samet, bayağı sevinçlisin.
Evet evet. Çok mutluyum.
Annem armağan ediyorum buradan.
Samet şimdi kardeşim sen bu sahnede vurulacaksın ama seni oynatamayacağımız için dublörünü vuracağız şöyle.
<laughs> Şöyle bang. <laughs> Bak.
Bang. Bang.
Aha kılıç ustası.
Abi kılıç ustası kim olacak şimdi? Kılıç ustası bakalım kim olacak arkadaşlar?
Bilmiyorum.
Kılıç ustası. Aha. Hadi bakalım.
Bence Pro Tura olacak.
Bence Pamir Tuğra olacak. <laughs> Değil mi? Ya beni takip ediyor biri.
Ya Samet.
Abi ben
Samet abi sensin.
Oğlum sana verdiler kılıcı manyak.
Ha ben ne yapacağım?
Ama beni mi öldürdünüz be?
Kesmen lazım herkesi.
Yazık.
Herkesi kesmen lazım çabuk.
Oturacağım kılıcı.
Ya ne bu ne?
Pro Tura git kardeşim.
Oğlum bu parkur yapmış.
Samet 40 saniye için herkesi öldüremezsen sen ölüyorsun kardeşim.
<laughs> Kaan abi mi kovalıyor şu an bana öyle.
Saklanmış.
Ben öldüm gençler. Hadi dayanın.
Samet işin zor.
Evet zor. Adam buradan kaçar, şuradan kaçar.
Hiç kolay değil.
Baksana buralar kocaman harita.
<chuckles> Samet, Samet nereye gidiyorsun?
Oğlum şuna bak. Heh.
O tarafa gitme bari.
Adamlar yukarıda.
Gel bak buradayız.
Samet hiç kimse yok orada.
Samet ne yapıyor?
Kaledeler.
Abi her yerde olabilirler.
Surların üstündeyiz. Evin üstündeler.
Koş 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 koş.
Pamir'cim gel buraya. Pamir biz.
Pamir öldün. Pamir öldü.
Pamir dışarıda.
Ya nasıl içinden mi geçiyor? <laughs> İçinden mi geçiyor?
<laughs>
Ya asıl kılıç ustası benim.
Abi harita büyük ya. Harita büyük de.
Zordu arkadaş bu.
Evet. Ama olsun yine de birkaç kişiyi aldım.
Ne oldu ne oldu? Nerede?
Kaan abiyi aldım.
Ya.
Oğuz abini bıçakladım.
Helal be.
Abini <laughs> bıçakladım. Abini bıçakladım.
Abimi mi bıçakladın? Aa, ben de senin dublörünü vuruyorum. Ay dur vuramadım. Lan dur dirilmiyor.
Yemek yiyeceğim.
Oo, mermiden kaçma.
Aa en sevdiğim. Benim en sevdiğim oyunlardan biri mermiden kaçmadır bu arada. Çok böyle yavaş geliyor.
Gerçek hayatta da. <laughs> Gerçek hayatta da çok severim.
Ha, evet gerçek hayatta da evet Matrix'te ben böyle kaçarım arada.
Merminin üstüne binebiliyorsun Samet.
Evet biliyorum ama o riski <laughs> almak istemiyorum.
A!
Bakalım mermi nereden gelecek? Arkadaş ne kalabalık olduk.
Abi.
Gülü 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 gülü.
Aha!
Pratik kafa attı.
Gülü
Lan!
Lan direkt yanımda
gülü gülü.
Lan soldan da geliyor.
bitti.
Korktum. <laughs> Pratiğe bakıyordum ya. <laughs>
Sen de mi gitti?
Geli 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 geli.
Evet.
Kaç, kaç, kaç. Allah! Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Pratik.
Durmadan hareket edin. Durmadan hareket edin.
Sağdan geliyor, soldan geliyor. <laughs> Böyle kafa karıştırayım mı? Sağdan geliyor, soldan, sağ, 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 sağ.
Dur bu doğruymuş. Gerçekten sağdan geliyor.
<laughs> Sağdan geliyor.
Arkadan bir gelirse yandık yalnız hacı.
Ama bu çok kolay ya.
Ama bence
Daha zor yok mu?
var.
Ya, nasıl kolay, herkes öldü. Allah ben de öldüm.
<laughs> Ama. Kaan abi bir yukarı baksana.
Bana kolay geliyor şu an.
Bir yukarı bak.
Kanka yukarı bakarsam ölürüm.
<laughs> Yukarı bak.
Şu an ben her yere bakıyorum. Hem sağa hem sola.
<laughs>
Yukarı bak, oyun daha zorlaşıyor abi.
Evet.
<laughs>
Öyle şey mi olur?
<laughs>
Oyun zor moda geçiyor.
Abi füzeyi koklayarak şey yap. Kaç. <laughs> Füzeyi
He, anladım.
Torpil kokusundan anla abi.
kok. Torpil. Aha. Ve kazandılar.
Kazandı.
Pamir niye parladı?
Helal olsun. <laughs> Pamir parla.
Abi.
Pamir parlar.
Soyattan geliyor yani. <laughs>
<laughs>
<laughs> Aa, tamam sustum, daha konuşmayacağım bu videoda.
Abi ya. Pamir ne iğrenç espriler yapıyor bunlar ya. <laughs>
Ya, abi ya.
Abi kardeş.
Devasa saldırı. Doktor Thanos.
A!
İnşallah devasa saldırıyı yapan yaratık ben olurum. Hep Samet'i öldüreceğim.
Hayır. Hayır, hayır. Bakalım.
Videonda sana rahat yok Samet.
<laughs> Aha.
Aa, çılgın doktor.
Kim oldu lan?
Bu zor.
Doktor Tano.
Aa!
Karatas.
Abo. Ne yapıyorsun aga?
Hacı. Hacı geliyor. Işık fırlatacak. Aha, o ne lan?
Ne yapıyor ışığı fırlatıp?
Zıplayın zıplayın ışıklardan.
Aha. Lan dur zıplıyorum lan.
Oğuz.
İlk kez oynuyorum bunu.
<laughs> Bu ne oğlum, ağzından lazer bir şeyler tükürüyor.
Hocam çılgın mısınız?
Aha
Oh.
Abi.
ısırdı, Kaan abi ısırdı.
Vurun vurun.
Ah be.
O!
Hele hareketlere bak hele.
Hareket çiziyor ya.
Isıracak ısıracak.
Abi ne yapıyorsun abi?
A
Isırmaz ısırmaz, o evcilleştirilmiş.
<chuckles>
<laughs>
Ay çok zor ya.
Ya
Zıplayın durmadan ya.
Kimseye bir şey olmadı ama değil mi şu ana kadar bizden?
Aa, oldu birazcık canım.
oldu.
A, oldu işte.
Can gitti.
<chuckles>
Bende can gitti.
Yani öldüm ben.
Şu
Abi.
Aha aha dişleyecek.
oraya ısıracak. Samet çık Samet. Vur vur vur.
Ah. Vuruluyor mu?
Vurma.
Aynen ya yanağında sarı.
Evet vuruyorsun o yeşile.
Yanağında sarı
Allah Allah, bilmiyorum.
Ah be.
öpüyorsun orayı böyle.
Ben onu bilmiyordum ki.
Ben renk körüyüm de abi biraz.
Aha biri gitti.
Kardeşim renk körüysen renklerin adını
Ya.
Kübra gitti.
niye doğru söylüyorsun?
Doktor Thanatos ne ya?
O!
Thanatos.
Aa!
Seri atışa geçti.
Aa ben de gittim. Hadi bakayım.
Ama dublörün orada kardeşim, korkma.
<laughs>
Kendinmiş gibi anlat.
Aha!
Arkadaşlar hala ben aslında oradayım. Kafama kitap geçirip geri geldim.
Ay, yine ben kazandım.
Aha yıktık lan.
Manyak oldu.
Oha.
Aha ne oldu? Doktor ne oldu?
<laughs>
Doktor Thanatos.
Sana
Ekranıma bir şey geldi ya. <laughs>
Hugo.
<chuckles>
Şuradan füzeden atlamayı düşünüyorum. Bakalım nasıl.
Aa, bak bir Ramazan oyunları vardı zamanında.
<laughs> Hatırlıyorsunuz mu Ramazan oyunu?
<chuckles> Lan dur lan çıkamıyorum.
Çöl kurağı.
Abi çölde bunu bulmaya çalışacağız. Bunu bulduğumuzda kuraklıktan kurtuluyoruz. Bu oyunu genelde kimse bulamıyor. Haberiniz olsun.
Evet, bayağı zor.
Hmm.
Bulursam. Aa, ne oluyor be bu kadar kişi?
Ya, kola bulacağız galiba çölde.
Aynen.
Ama nerede kola?
Neyle?
Her yere tıklayacaksın galiba.
Yok.
Yo, bir şey vermesi lazım bize bir saniye içinde.
Vermeden tıkla nereye? Ha, gördüm.
Aha düştü düştü.
Çabuk al. Hop, tamam.
Düştü düştü. Mandalina'nın fiyatı düştü.
<laughs> Kolanın fiyatı.
Oğlum sürekli düşüyor.
Lan
Hani zordu? Alıp içiyorum sürekli.
Aha!
Canım gitmiyor.
Gidiyor, gidiyor bulamazsan.
Evet gidiyor.
Çabuk al. Hop, canımız geldi.
bir ondan içiyorum bir bundan içiyorum.
Hadi.
Allah'ım çölde bahtsız bedeviye döndüm.
A!
<chuckles> Çöldeki.
Kolayı kap, kap, kap.
Ya
Bırak onu.
Düştü düştü, kolanın fiyatı düştü arkadaşlar.
Hakan abi ya.
Canım daha demin sana bıraktım.
Hayır.
<chuckles> Ölecektim yoksa.
Sen arkana düştü arkana.
Nerede kolalar?
Abilerine bıraksana lan kolayı.
<laughs>
Samet'in dublörü.
<chuckles>
Hiç ya acımıyor. Abi şuraya kola gelmiyor. Heh geldi.
<chuckles>
Ulan kola başka bir şey isteseymiş.
Samet canı niye çabuk gitti bize göre?
Bilmiyorum.
Ben öldüm arkadaşlar.
Pratiğe bak hemen içti benim orada gördüğüm kolayı ya.
Ne yapayım yaşamak için. <chuckles>
Yaşamak için öldür diyorsun Rigorzi.
Yaşam basın arkadaşlar.
<laughs> Vay vay.
Abi ben ölüyorum.
<laughs>
Aha yaşadık.
Evet, başardı herkes.
Başardık.
Aha burada su varmış fark etmemişiz.
<laughs> Biz kola içmişiz. Daha zararlı. Daha çabuk ölüyoruz kola içerek. Bu arada siz süt için deyip böyle.
Evet bu arada arkadaşlar falan başlıyor bir anda.
<laughs> Arkadaşlar siz
Kübra'cığım al. İçersin.
Teşekkür ederim.
Aa bu çok eğlenceli ya.
Çok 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 güzelmiş tadı.
Afiyet olsun.
bowling telaşı.
A!
Abi top yuvarlanıyor.
Abi ben gidiyorum.
Ha evet.
Allah Allah.
İnsanlar kaçıyordu galiba.
Topun altında kalanın canı çıkar.
Ya.
Ha, Samet atıyor bunu bize.
Bu ne lan?
Ya
Ben mi atayım?
Vay vay.
hayır ya.
Ya, of ya.
<laughs>
Samet, ne yapıyorsun?
Heh.
Bizi şey mi zannettin?
<laughs> Labut.
Labut.
Labut zannediyorum sizi şu anda.
Evet.
Evet bizi labut mu zannettin lavuk mu zannettin kardeşim?
Hadi şöyle atıyorum.
Labut Hop geliyor.
Basit attım.
Ya.
Basit at.
Aa
Aa.
Aha gitti biri.
ölen oldu lan. Ah şey ölmüş. <chuckles>
Tatlı bir kızımız ölmüş ya. Of.
Evet.
Tatlış öldü.
Abi ne oldu ya?
Evet.
Aslında orada şeydi.
Samet duvardan çarptır kanka. Kafa karıştırıyor.
Ya zor at Samet aynen.
A ıska.
Aa sağa doğru çekebiliyor lan.
Abi adam Roberto Carlos gibi falso veriyor.
Tam ortada durup son anda kaçın arkadaşlar.
Abi aslında vuruyorum ben de.
O!
Allah Allah.
Samet sağ sol yapsana.
Yapıyorum.
<chuckles>
Geliyor arkadaşlar, kaçın.
Ya noob bu ya.
A!
Noob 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 noob.
Kötü atıyor.
<unintelligible>
Kötü atıyor kötü.
Allah
Aa!
Hadi.
<chuckles>
Yolladı birine. Aa Oğuzhan abinin kafası.
Lan Samet bana bak. Bana ne oldu Samet?
Oğuzhan.
<laughs> Oğuzhan.
<chuckles> Bana ne oldu lan?
<chuckles>
Aslında vuruyorum ben, şeyde gözüküyor. Ben de vuruyormuş gibi gözüküyor.
Fazla
Öyle gözükür.
Ama bir şey söyleyeceğim. Oğuzhan hala öyle mi? Ya Oğuzhan.
Kanka.
<laughs>
Ne var lan ne bakıyorsunuz? Sıkarım ha.
Vardır ya sınıfta böyle.
Abi şunu yakayım. Belki söner şöyle. Aha.
Aa söndü lan.
Ya. Bunu içince şişiyor. Oh.
A, çok güzelmiş. Bana da içirin, bana da.
Thanos oldu lan adam.
<laughs> Adam tanıyorsun.
Bak elimi bir şıklatırım geberip gidersiniz ha.
Kafana ne oldu öyle?
O ne?
A!
Abi
Şeyin adı ne lan?
A, bunu hiç bilmiyorum ya.
elektrik kanka.
Ne yapacağız bunu?
Cadı mayası. Alayım bakayım.
Of, savaştı.
Kanka tuşlar çıkacak ona göre basacağız sağa sola.
Hangisine
Parlayanlara bas.
Ay.
Parlayanlara basın.
Aha!
Ben anlayamadım bu oyunu çünkü.
Ben de anlayamadım.
Parlayanlara bas. Parlayan parlayan.
Parlayan yeşil yandığı zaman, değil mi?
Ben de öldüm gerçi de.
Evet o tarafa doğru gideceksiniz.
Yapamadık. Ben gitmedim şeyle, mouse'la şey yapma, tıklamaya çalışıyorum.
Yok kendin götürecektin karakterini.
Hı hı.
Ben de mouse'la denemeye çalıştım bu arada.
<chuckles> Bende de.
İyi denemeler.
Görelim.
<chuckles>
Ama öldüm.
Ne yazıyor?
Hayır kardeşim, senin dublörün hala orada.
<laughs>
Samet'in kafada savaşçı yazıyor. Han Kanal'ın kafasında düşünceli yazıyor.
Düşünceli.
Ben düşünceli bir insan olduğum için öyle yazmıştım.
Bende ne yazıyor? Bir şey yazıyor mu bende de?
Yok. Pratik oyun yazıyor.
He, siz level atlamışsınız.
Hı hı.
Samet.
Hı.
Ne diyordun Oğuz dedin.
Ya bu içeceği tam ben de alırsam herhalde olacak da. Bunu alayım.
<laughs> Bir kafamı şişirmek istiyorum.
He.
Vay be.
Aynen kardeşim.
Biz ölmedik.
Yeşil olandan al Samet.
Bu ne işe yarıyor?
Bilmiyorum ki. Hiç bakayım.
Oh götü götü.
Ankara.
Bazıları işe yaramıyor Samet. Yeşil olanı aldın abi. Yeşil olan şişiriyor kafayı.
He, ona param yetmiyor ki ya.
Tüh be kardeşim.
<chuckles>
Hediye dur bakayım, trade var mı?
Fakiriz ya.
Yok. Yok, trade yok.
Tüh be. Ben de şu kafamı şiş.
Canın sağ olsun.
Olsun be, tepenin kralı geliyor şimdi. Kaan abi kesin bu tepenin kralı olacak.
Ben olacağım kardeşim.
Hadi bakalım.
Ban çekici mi?
Evet, en komik oyun bu.
Bakalım kim tepenin kralı olacak.
Niye?
Ne oluyor lan?
Ya habibi.
<chuckles>
Damazan davulu gibi. Allah!
Evet.
Öyle.
<laughs>
Aa!
Tokmak diyoruz arkadaşlar, kafaya tokmak.
Aa!
Hoppa!
<laughs> Uçtum.
Hoppa!
Aa! Ay! Geri geliyorum.
<laughs>
Tepenin kralı ben olayım.
Lan git.
<chuckles> Lan indim aşağı.
Abi bu ne? Bu nasıl bir şey? Merhaba.
Ay, en fazla kafayı yiyen kazanıyor galiba kanka.
Aa.
Evet, en üstte kalman gerekiyor oğlum.
Ya en çok tokmağı yiyen kazanıyor arkadaşlar. Ona göre bana gelin.
Hayır hayır, ortada kalman lazım.
<laughs> 6.
Sapasağlam ortada kalırsan.
R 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 R. Aa! Ya abi uçuyorum ya.
Lan oğlum bıraksanıza, bir birinciliğime engel oluyorsunuz, mani oluyorsunuz ya.
Abi zaten bizden biri olamayacak herhalde. Sude diye bir kız olacak.
Aa, oluyordum lan. 22 idim.
Aynen Sude oldu. Adı kız 28 saniye durdu.
Kimmiş?
Oha.
Kazanan 28.
Oğuzhan kaçtı?
22.
Aa.
Sude.
Ben de 25 saniyeydim.
Aa, söyleseydin Kaan abi seni yapardık ya. Biz de sen kralsın.
Eyvallah kardeşim.
<laughs> Belirsiz zemin.
Bizde tepenin kralı sensin abi. Biz tepenin
<chuckles> Fedai.
ucuyuz.
<laughs>
Hadi bakalım bu son oyunumuz olsun. Olsun mu Oğuz?
Olmasın be kanka. Sabaha kadar oynayalım.
<laughs>
Ben bir daha şişeyim şöyle.
Hay.
Olsun mu Kaan abi?
Yapıştır. Oha daha kötü.
O! Bu oyun zor.
Bu oyunda ne oluyor?
Abi bu arada şeyler ayağa kalkacak. Kaç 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 kaç. Kübra Kübra.
Ne? Kaçıyorum. A, a!
A! Gittik.
Çarptı be. Öf.
Abi bu olma.
Bu oyun
Bu ne, ben
Bu
Bu zor ya.
saymıyorum.
olmadı kardeşim. Bu sayılmaz.
Bu
Bu sayılmaz.
Dedim sabah.
sayılmaz.
Bir tane daha, bir tane daha.
Bu sayılmaz.
Samet, Samet yaşayamazlar zaten kanka. Gel biz kendimizi topla atalım şuradan şuraya.
<laughs> Dur bakayım ya. Pamir. Pamir bakalım bir şey yapabilecek mi?
Yapabilir mi abi? Ne diyorsun? İnanıyor musun?
Pamir bu el kaybet.
Ana birinciliğe Samet'in resmini koymuşlar burada.
Bakayım.
Oha görmedin mi?
Geliyor. Ya hadi uydurma ya.
Gel gel bak.
Ya hadi yürü git ya.
<chuckles>
<laughs> Ya bak uyduruyor. Aylık lider birisi Samet dedi. Samet dedi. Bak.
Bak ben diyorum bak.
<laughs> Samet.
Harbiden. Harbiden Samet diyor lan.
Bak.
Abi. Abi
Hadi.
Oha! Hâlâ oynuyorlar.
<laughs>
<laughs> Unutmuşlar bizi.
Oğlum benim dublerim öyle basit mi sandın sen? <laughs> Dubler her gün kaç saat oynuyor farkında mısın?
Samet o dublör kim ya?
Yeğenim.
<laughs> Ben diyorum niye sana bu kadar çok benziyor karakteri?
Aha.
Abi bu çok güzel ya. Bunu da oynayalım, bunu da oynayalım.
Abi bunu. Abi.
Kübra ya.
<giggles> Bak bakayım nasıl olmuşum. Ay, çok güzel oldu.
<laughs> Kübra pembe pembe bir de.
<giggles>
Aha.
A!
Bunu hiç bilmiyorsun.
Bu ne?
Öldük.
Lazerler 6 saniye içinde gelmeye başlayacak.
Abi baktığım yere Oğuzhan abi.
Dilimlenmekten kaç.
Ha.
Kesin öldük.
Nereye bakıyorsun lan Pamir?
Baktım şu karşıya bak.
A, tamam anladık ama
Öldük.
Ama var ya birazdan öyle bir olacak ki böyle Just Dance'e dönecek burası.
O!
A
Gitti, gitti. Zor bir oyun arkadaş.
Düştü düştü.
Neyin fiyatı?
Abi bu birazcık şey gibi ya. Böyle bir oyun oynuyorduk ya Roblox'ta.
Bunu da geçelim Samet. Bunu da geçelim Samet.
O yok yok, ben bunda iyiyim şu anda.
İyi misin?
Bak öyle. Ya iyiyim dediğim yaşamıyorum ya. <laughs>
<laughs>
Kaan abiyle Oğuzhan abi kaldı.
O
Olsa.
Pamir kaldı. Oğuzhan abi kaldı. Abi abi demişim ya.
Samet, Samet bu Asyalı'na ne olmuş böyle?
Heh.
Niye böyle şişman mı bu?
Bakayım.
Karakter var ya bir tane.
Nerede?
Abi şarkı gaza getiriyor beni şu.
He.
Bak bak.
Şu, dur dur dur.
Koşun.
Pratik gel gel sen şeyi izle bak.
Koşun.
Oğuzhan abimle Kaan'la <laughs> Tam tersi.
Tamam.
<laughs>
Evet
Ahmet bana
<laughs>
arkadaşlar.
baksana.
O zaman artık gelelim videonun sonuna ya.
Bana bir bak, bana, bana, bana bak.
Değil mi Kaan abi?
A! Bir tane daha oynamıyor muyuz?
Yok yok, son bir oyuna girelim de. Son oyuna girelim ondan sonra.
A!
<chuckles>
İyi tamam. Son oyuna girelim. Fön makinesi savaşı.
Samet hep senin yenilişini göstermeye çalışıyorlar kardeşim.
Vay!
Bu nedir ya? Adamın kafası bak.
Bu kıskançlık nedir lan?
Adamın kafası bak. Sinirden yeşil yeşil oldu.
Şişmiş.
<laughs> Yeşil.
Kafamı şişirmeyin.
<laughs> Bu ne, fön makinesinden mi kaçacağız? 6 sene içinde bir saç kurutma makinesi verecek hayatta kalan son 3 kişiden biri ol. Oğlum bana gelmeyin. Bana gelmeyin. Ya.
Birbirimizi mi üflüyoruz? Ne yapıyor?
Abi çok
Evet.
A!
güzel.
Ya niye bu Samet'i durmadan üflüyorsunuz? Anlamadım ki.
Abi hemen şey yapıyorlar ya.
Hep sana oynadılar Samet.
Evet hep bana oynadılar.
Bu arada böyle bir şey yok abi.
Böyle bir zihniyet.
Saç kurutma makinesi yok yani.
<laughs> Böyle bir saç kurutma makinesi.
<laughs>
İnanan vardır.
Abi hadi ya. Hadi pratik.
Samet neredesin?
Ben ilk de gittim ya pratik.
Nasıl gittin ya?
Şu Pamir al ya. Pamir al. Pamir'e. Troll Pamir al.
Evet, onu alayım dur. Onu alayım ya.
La Pamir bırak.
A!
<laughs> Bak nasıl fırslanıyor görüyor musun? Neyse arkadaşlar, o zaman gelelim videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.